Şimdi yine bir başka HES'e gidelim. Burada ismini sık sık zikrettiğimiz Dedegöl Enerji'ye ait KÜRCE HES. Alakır Nehri bildiğiniz gibi yıllardır mücadele veriyor bu hidroelektrik santral projesini durdurabilmek, kapakları açtırabilmek ve derenin özgür akmasını sağlayabilmek için. Ee, bu mücadele de şimdiye kadar kısmen yol alsalar da nihayetinde baraj hala, e, hidroelektrik santral projesi hala çalışır durumda. Hidroelektrik santral projesi çalışıyor ancak Alakır Nehri artık eskisi gibi akmıyor.
Daha önce defalarca yürütmesi durdurulup kararın uygulanmadığı Alakır Nehri daha fazla dayanamadı ve kurudu. Alakır Bölge İdare Mahkemesi, Dedegöl Enerji Şirketi'ne ait Kürce Hidroelektrik Santrali'ni esas yönünden çevreye telafisi mümkün olmayan zararlar verdiğinden dolayı mühürletmişti. Ancak usul yönünden zaman aşımı gerekçesiyle tekrar faaliyetine izin verilen H E S, vadiye hayat veren Alakır Nehri'nin ve birçok canlının yaşamına mal oldu. Alakır Nehri nesli tükenme tehlikesi altında olan kırmızı benekli alabalıkların son kalan yaşam alanlarından biriydi.
Alakır Nehri'nden e, sık sık Yeşil Bülten'e bağlanan e, bir isim var yine telefon hattımızda. Alakır Nehri Kardeşliği'nden Birhan Erkutlu. Birhan, hoş geldin Yeşil Bülten'e.
Merhabalar, hoş bulduk. Selamlar Alakır'dan.
Evet, e, Alakır'da fotoğraflarla ve görüntülerle e, anlatmaya çalıştık durumu. Ancak e, bir de senden dinleyelim isteriz. Alakır Nehri e, kurudu mu?
Ya e, kurudu zaten, o belgelemek için bir fotoğraf çekimleri yaptık. En azından çünkü hani kurudu deyince bir nehrin hani önceki ve sonraki halinin ne olduğunu her, e, tamamen burada yaşamayan insanların anlaması güç oluyor diye hani görselleştirmek istedik onu. Onu e, basında ve etrafta e, sosyal paylaşım sitelerinde de paylaştık. Aynı özetlediğiniz gibi çok güzel özetlediniz programın başında. Yani e, esas yönünden mahkemenin çevreye zararlıdır diye mühürlediği bir santralin sonra e, sadece usulen diye bir gerekçeyle, zaman aşımı gerekçesiyle tekrar kapaklarının kapatılmasıyla nehir tamamen hem de baharın ortasına, yağışların en bol olduğu zamanda kurumuş durumda. Yani o santralin alt kotundaki artık hani herhangi bir balıkların yaşaması ya da sucul, birinci derecede sucul yaşantının e, yaşamını devam ettirmesi mümkün değil artık. Yani o kapakların kapanmasının nelere mal olduğu şu anda apaçık vadide ortada zaten.
Evet, e, bu bahsi geçen hidroelektrik santral projesi için yürütmeyi durdurma, hatta iptal kararı aldınız. Karar uzun bir süre uygulanmadı, yani çalışmaya devam etti santral. Siz de buna karşı e, valiliğe dair bir istifa e, için imza kampanyası başlattınız ve mücadeleyi sürdürdünüz. Gelinen noktada bir süre kapandı sanıyorum, kırk gün gibi bir süre yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, kırk gün dahi olmadı. Keşke en azından kırk, kırkı çıkmış olurdu ama yani yirmi gün kadar, yirmi yirmi iki gün kadar kapalı kalabildi.
Hemen arkasından yine e, çalışmaya başladı santral ve e, borularda su tutmaya e, başladı.
Tabii.
Bu da E, sanıyorum nehrin ve vadinin e, suyunu ciddi oranda azalttı, düşürdü ve oradaki yaşamı tehdit eder boyutta. Peki hukuki süreç ne aşamada Birhan?
Şimdi temyiz dilekçesi hazırlandı. Bugün yarın zaten onun e, başvurusunda temyiz dilekçesi, yani hukuksal süreç bir şekilde devam ediyor. Hani bitmeyecek. Hani her nereye kadar gidilecekse bu, e, onu götürmek istiyoruz zaten. Yani hukuksal anlamda mücadelede tıkanmış durumda değil. Ancak hani e, daha önceki bağlantılarımızda da söylemek istediğim şuydu. Yani buradaki canlıların cidden hukuktan hani anladığını söyleyemiyoruz. Şimdi bir balığa, bir kurbağaya, herhangi bir ağaca, buradaki bütün canlılara bunu açıklamak, bu esas usul gibi hukuki kavramlarla yaklaşmak cidden çok burada can sıkıcı sonuçlara yol açıyor. Yani insanlar anlatamıyor. Burada yani yaşlılara, buradaki yerel halka bunu anlatmak cidden çok güç. Yani normal bu işin içinde olanlara bile anlatamıyoruz. Yani çevreye telafisi imkansız zararlar verilir diye mühürlenmiş bir santralin, yani nasıl olur da zaman aşımı gibi çok sudan bir sebeple, hani çok teknik bir sebeple karar verilmiş olabilir. Çünkü siz bu kararı altına imza attığınız anda orada on binlerce canlıyı telef etmiş oluyorsunuz. Yani bir soykırım kararına imza atmış oluyorsunuz aynı zamanda. Bu çok basit böyle bir ticari hukuk davası değil. Yani burada on binlerce canlının yaşamı söz konusu. Yani bu bir kalem oynatarak ya da sadece teknik bir meseleyi ön plana çıkartarak yapılabilecek şeyler değil bunlar. Yani anında zaten balıklar, kurbağalar, yani suya bağımlı canlılar anında telef oldu. Ve su yatağının kenarında yaşayan çınar ağaçları, ılgın ağaçları, birçok suya bağımlı yaşayan ağaçlar bu yazın zaten kurumaya başlayacak. Daha baharın ortasında bile bu su kuruduysa, yazın burası cayır cayır yanarken en suya muhtaç olan, bütün canlıların suya en muhtaç olduğu en sıcak kurak günlerde, yani e, vadinin halini siz düşünün artık nelere yol açabileceğini.
Evet, e, sanıyorum siz de e, hem kendi yaşam alanınız hem de tüm bu canlıların e, yaşamları için orada mücadeleye devam edeceksiniz. Şu an için e, durum çok parlak gözükmese de e, bundan sonrası için umuyoruz geri, geri dönüşü olmayan hasarlar verilmemiş olur vadiye.
Tabii yani dediğiniz gibi yani yaşamı sürdürdüğümüz için biz yaşam boyunca bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Yani başka eğer bir düşünceye sahip olanlar varsa hani yanıl, yanılırlar bu konuda. Çünkü biz hani burada yaşadığımız için, yaşamımızı korumaya çalıştığımız için biz ne kadar ömür varsa biçilmişse bize bu yaşam boyunca buradaki hem kendi yaşamımızı hem etrafımızdaki kardeşlik içinde, barış içinde yaşadığımız bütün canlıların hakkını, yaşamını gözetecek bir şekilde mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. Bunu her platformda her zaman dile getiriyoruz. Yani hukuksal olsun, bilimsel olsun, eylemsel anlamda devamlı süre, mücadele sürecek. Yani mümkün değil zaten, başka türlüsü mümkün değil.
Peki Birhan, çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz bu mücadele e, örnekte olur e, birçok mücadele.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun, teşekkürler.